Arkadaşlar Hayatlar Agora'ya geldik. Ne kadar güzel bak gel şuraya gösterelim.
Arkadaşlar yine ben yine ben.
Burası bebekler için herhalde. 100, 120. Bu da kaç yaşa göredir acaba?
Boyum kadar oyuncak var.
Baksana çok küçüklere göre. Kesin 5-6 yaş. Ya, <laughs> abla yaş grubu kaç buranın, 5-6 mı?
Yo yo yo, biz girmiyoruz. Hadi.
A
Tamam, yemek yiyelim gidelim.
<laughs> Yaş sınırı yok mu? Tamam, teşekkürler, görüşürüz. Bekle bekle. Gidiyoruz, bekle beni. Arkadaşlar burası da Madame Coco bakın. Bildiğiniz mağaza işte. Vay, yaş sınırı yokmuş. Burası Siemens. İşte bildiğiniz güzel malzeme kalitelidir. Burası Panço bebek. Çocuk işte. Bir dakika beni bekle. Buraya daha önce girdik zaten. Da gelmiştik biliyorsun. Burası da Madame Coco'ymuş. Burası Madame Coco işte. Buraya girdik zaten seninle. Daha önce hadi. Kolay gelsin. Armağandır çocuk olmak. Buraya da girdik biliyorsun. Sen o kadar sen hiçbir şey yemedin mi? Ben şu klarnetlere var ya bayılıyorum, çalabilsem. İnanılmaz bir alet ya.
Ben de çalarım.
Keşke bebek olsaydım da şunlardan gitseydim.
Bana
<laughs>
aç aç olma ya.
Keşke bebek olmak vardı ya.
Dondurma alma.
Yemekten sonra.
Yemekten sonra dondurma.
Ne kadar ki dondurma? Dondurma ne kadar?
Yemekten sonra
Yokmuş dondurma, gördüm.
Mala.
Ne kadar?
Yok yok yok.
İki tanesi 20 olur mu?
Olmaz Arda.
Aman az. İlla bir tanesini 15'e verecek.
Hadi tamam karşıma McDonald's var. Diğerine mi yine Burger'e mi gidelim?
Dur uygun olana bakalım.
McDonald's KFC'ye gideceğim ben.
Bakacağım.
KFC'ye gideceğim ben.
Bekle ben yavaş yavaş gezerek gidiyorum.
Ben açma Arda sinirlenmiyorum hadi.
Kolay gelsin. Ne güzel çantalar var ha. Bebek olsam alırdım.
Bavul bavul al.
<laughs> Ah bebek olmak vardı ha. Şans yok ya.
Değişelim mi? Sen şunu versen üstündekini ver.
Ne ya? Ya onu veremem çünkü şey dayımın ya.
Dayı yok ki kanka burada.
Vay vay vay.
Pırlanta kanka.
Biz çalışmadığımız sürece bunlar anca vitrinden bakarız.
Evet.
Buralar zaten göstermiştik Yalı Spor.
Evet.
Yani biliyorsunuz.
Nike. Nike Nike.
Keşke 250 lira alsaydım.
Okulda kaçırdık çak. <laughs>
Yani sen gerçekten niye bugün okula gitmedin? Ben gideceksen beraber gidecektim seninle.
Yo. Canım sıkılıyordum arada.
Cidden yani.
Ne yapayım orada?
Hayır yani git, ben bekledim, bugün okulum vardı. Hatta halan şey yapacaktı.
Tamam.
Anlamadım ama sen...
Diğer hafta söz gidelim. Tamam diğer hafta.
İyi de annen ne dedi?
Sonra bana ceza aldım ben sonra. Hadi gel.
Sen bilirsin ya, ben gitmek istiyordum.
Götüreceğim arkadaşlar.
Vay, In Street. Kolay gelsin. Bir gün şuradan alışveriş yapmak da kısmet olsa be. Abi çalışmadığım sürece buraya bakacağım anca. O şeyde bende yok.
Ay tamam. Hadi hadi sen de.
JBL.
Of of kanka güzel.
Biz anca böyle bakarız işte.
Güzel be. Bana güzel de bak Türkleri biliyor.
Biz bakarız ancak böyle. Ben çalışmadığım sürece bakarız.
Bozuklarım var bak.
Kolay gelsin abla.
Kolay gelsin abla.
Yani herhalde yapacağımız o yani.
Kolay gelsin evet.
Bay Döner'deydin mi sen hiç?
Bayramı bisiklet ben McDonald's'a gideceğim.
Gel önce fiyatlara bakalım.
Öyle.
İnanılmaz bir İskender'i var buranın, biliyor musun? Ama azıcık pahalı. İkili lahmacuna bak 80 lira. Gel.
Ben direkt McDonald's. McDonald's.
Önce bir burger'ın fiyatlarına bakalım ya.
Shakira. Shakira. Burger'e gideceğim.
Fiyatları öğrenelim önce, parayı çıkarma.
Dur dur diğeri diğeri diğeri.
Önce bir öğrenelim, bekle.
Diğeri diğeri.
Soralım önce, dur. İkili menüler kaç para acaba abi uygun?
Vallahi 122 lira.
Ne kadar?
Tavuk mu köfte mi?
Tavuk.
Fatih bir tavuk bir köfte diyelim öyle yani.
Bir tavuk bir köfte var. Onlardan mı olsun?
Ne kadar?
65 lira. Kişi başı.
Kişi başı dedi değil mi? Doğru duydum.
Aynen aynen.
Gel bir de diğerine bakalım.
Efendim?
Bir menü ne kadar tavuk kişi menü mesela?
İkili olarak mı?
Bir tane.
120. Bir tanesi orada fiyatı. 45 lira.
Bir tanesi.
Bir tavuk.
Önce bir de diğerine bakalım, öyle geliriz gel.
Tamam.
Gel bir acele etme.
Diğerine bakayım ha.
Bir tanesi diyor, farkındasın, bir tane. Bu daha uygun oluyor, gel.
Kanka.
Bursa kebabı burası var ya efsane.
Evet kanka.
Hiç yemedim ama Bursa'nın kebabı inanılmaz.
Kanka makarna yiyelim mi makarna?
Ne yapacağız makarnayı ya, evde yersin.
Ay Allah'ım ne diyor bana? Ya burası daha iyi.
Daha iyi evet.
Evet. Ben
76 TL. Multi.
Geçen seferkinden alalım menü, sen bana bırak, rahat olsan. Biz bir tavuk burger, bir köfte burger menü istiyoruz. Ne kadar?
İki menü. Hayır ben ikisini alacağım ya.
Ya aynı şey işte, bu daha iyi.
İkisini alacağım.
Bir köfte bir tavuk iste, ne istiyorsun? Sen bana bırak.
Ben şundan alacağım.
Bunu.
Şu.
Bu daha uyguna geliyor, bana bırak sen.
Tamam şunu al.
Bunu.
Tamam şunu al. Evet abi.
Ne alacağız biz, ne kadar?
69.
Tamam ver üstünü, ben 55 lira değil miydi?
O geçen ayındı.
<laughs> Tamam ver, alalım ver. Alalım. Ne kadar vereceğiz? Sen ver, ben şimdi tamam.
İçecek var mı?
Efendim?
İçecek.
Aha var.
Ha kola olsun benim.
Tamam. Zaten sadece bir tane içecek var.
Tamam.
Kola olacak.
Diğer içecek verirsek kaç para?
Hayır ya kola içeceğim.
Ben de içeceğim.
İşte aynı. Siz ekleyecek misiniz? Bir içecek daha mı ekleyeceksiniz? Hemen bakayım. 7 TL.
Yani toplam ne kadar vereceğiz?
7 TL.
Vereceğim de.
76 TL vereceksiniz toplam.
Tamam bak bakayım. Tamam verelim üstünü. Şurada say abla, ben üstünü tamamlayayım. Ben de bir şey içeyim bari, ne yapalım, öğlen çalışırız, senin sağ olsun. Ay çok terledim. Kaç para vereceğiz?
4 TL vereceksiniz.
Tamam verelim. Kız. Sen otur, ben şey yapacağım. Al abla. Tamam değil mi?
Hı hı.
Hadi otur. Abi, sonra seslenirsin size. Ay çok sıcak.
<laughs> Parayı verdim.
Ay ay. Siz seslenirsiniz abi. Abi patates falan oluyor değil mi?
Efendim?
Patates oluyor.
Aha
Tamam. Ben Sprite.
Var mı?
Evet. Hadi otur. Dışarıda mı otursak? Ben nefes alamıyorum.
İçerisi üşüyorum ben.
Gel.
Oğlum şunlar var ya.
<laughs> Gel manzara izleyelim.
Aa.
Montu vereceğim gel. Abla biz dışarıda oturacağız siz. Otur sana, nefes alamıyorum, otur. Gel.
Gel.
Manzara izleyelim.
Gel gel.
Ay bayılırız, düşmeyiz, otur.
Sen de geldi.
Nefes alamıyorum.
Olacak.
Ha. Aynen. Boğulacak gibi mide.